Evet, selamlar, merhabalar dostlar. Mustafa Elgün ben İzmir'den. Bu videoları sizlere faydalanabilmeniz ve bilgilenebilmeniz açısından hazırlıyorum. Lütfen size fayda ürettiğim bu videolardan haberdar olabilmek için şuradan kanala abone olun, şuradan beğenin ve şuradan da paylaşmayı unutmayın. Şurada küçük bir zilimiz var. Oradan da bildirim ayarlarını açarsanız anlık paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere çok özel bir konu hazırladım. Bana sorduğunuz çok fazla soru var. Covid döneminde mal sahipleri ve müteahhit firmalar evlerin fiyatlarını inanılmaz yükseltti. 300 liralık evler 500 lira oldu. Biz şimdi evleri nasıl alacağız, nasıl bir politikayla, nasıl bir hamleyle hareket etmemiz gerekiyor gibi sorular geliyor. O sorulara şimdi cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, Covid döneminde piyasalar daraldığında bildiğiniz gibi insanlar para kazanamadı, evine ekmek götüremedi. Piyasalar biraz rahatladı. Şimdi tekrar alım satım kiralama işlemleri oluyor. Geçen yıla oranla inanılmaz bir konut satışlarına inanılmaz bir artış var. Ocak ayına göre oranlar inanılmaz yüksek. Evet, 230 bin adet konut satıldı. Çok ciddi istatistikler bunlar. Çok ciddi satış verileri. 150 bin tane konut ipotekli olarak satıldı. Bu da çok güzel. Eyvallah. İkinci el el değiştiren konut sayısı çok fazla. Her şey çok güzel ama mal sahiplerinin söylediği rakamlar ev alınamıyor. Ev alamayan arkadaşlar var. Peki nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar, her işin bir püf noktası var. Herkes yaptığı işi kendi özelinde yapar. Herkes kendi işinde başarılıdır. Ayakkabıcının yapmış olduğu işi, ayakkabıcının yapmış olduğu zanaatı ben yapamam. Veya bir tatlıcının yapmış olduğu tatlıdaki lezzeti, başarıyı herkes yakalayamaz. Bir işin ustası vardır. O işi özelinde yapar ve o ustanın yaptığı hizmetten aldığınız hizmeti başka bir yere gittiğinizde bulamazsınız. Peki siz istediğiniz fiyatta, doğru fiyatta evi nasıl alacaksınız? Biraz da bundan bahsedelim. Bir kere bir ev alabilmeniz için ilk önce gerçekten bir ev almaya hazır mısınız? Bir buna karar vermiş olmanız gerek. Ben gerçekten ev almak istiyor muyum? Ev almaya hazır mıyım? Cebimdeki para ev almaya yetiyor mu? Ya da ben bankadan kredi alacağım. Kredi alacaksam kaç yıl vadeyle alacağım? Yüzde kaç faiz oranıyla alacağım? Başıma neler gelecek? Önümüzdeki belirlediğim vade oranlarında bu krediyi ödeyebilecek ekonomik gücüm var mı? İşim bu işi, benim çalıştığım iş yerindeki varlığım yıllar içerisinde bu konut kredisini ödemeye yetecek mi? İş değiştirmem gerekirse başıma neler gelecek? Nasıl bir hamleyle baş başa kalacağım? Ve son olarak bir B planını çizmem gerek. İşler kötüye giderse evi elimde tutabilecek nakit param var mı yoksa satmam mı gerekecek? İlk önce bu soruların cevaplarını kendinize bir sorun. Kağıt üstüne bir yazın, bunu kağıt üstünde bir görün. Devamında yapacağınız şey, izleyeceğiniz adımlar çok belli. Sonrasında şunu yapmanız gerekiyor. Hazırladığınız, yazdığınız, verdiğiniz soruların cevaplarının ardından elinize bir kağıt kalem alacaksınız. Aylık gelirinizi yazacaksınız. Geliri oluşturduktan sonra kaç paralık bir ev istediğinize karar vereceksiniz. Hane halkı gelirinizi hesaplayacaksınız. Doğabilecek olası sürprizler için olası bir B planı, olası bir B planı gider senaryosu hazırlayacaksınız. Kalanını diyeceksiniz ki elimize ayda bu kadar para kalıyor. Kenarda da bu kadar nakdimiz var. Biz bu şartlarda, örnek veriyorum, 50 bin lira nakit paranız var. Ben 250 bin liralık, 300 bin liralık daire bakayım. %10 peşinatla 0,99 Faiz oranıyla 120 ay vadeyle 1.0 konut alabilirsiniz. Ya da 1.05 faiz oranıyla 120 ay vadeli ikinci el bir konut alabilirsiniz. Ama burada her şeyden önemlisi alacağınız konutun kaç paradan alacağınızı belirlemeniz gerekiyor. Şimdi bu koşturma hamlesi, koşma planı başladı. 230 bin konut satıldı. Her şey çok güzel. Şu ana kadar hiçbir problem yok. İzleyeceğiniz adım şimdi şu olmalı. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biz kaç paralık ev alacağız? Karar verdiniz mi? Karar verdikten sonra izleyeceğiniz adım şu. Evi almak istediğiniz bölgeyi belirleyeceksiniz. Ben şu bölgeden ev alacağım. Ben bu bölgeden ev alacağım. Benim cebimdeki para ikinci el bir konut almaya yetiyor. Benim elimdeki para ikinci el ara kat bir konut almaya yetiyor. Benim elimdeki para ikinci el 15-20 yaş arası bir konut almaya yetiyor. Bir de bunları görmeniz gerekiyor. Bunlara karar vereceksiniz. Sonrasında karar verdiğiniz şartlar içerisindeki, örnekler içerisindeki size yarayan konutları belirleyeceksiniz. Bu konutları belirledikten sonra izlemeniz gereken adımlar çok basit. Önünüze seçenekleri çıkaracaksınız ve mevcutta ödeyebileceğiniz rakam aralığına en yakın konutları belirleyeceksiniz. Yer görme yapacaksınız. Yer görme yaptıktan sonra yapmanız gereken şey şu: vereceğiniz karşı bir teklif için düşünmek için süre isteyeceksiniz. Gayrimenkul danışmanından alırsanız ya da kurumsal bir markadan alırsanız emin olun piyasada şişmiş olmayan fiyatlardan doğru mülkler alacaksınız. Ama mahalle emlakçısı arkadaşlardan bu gayrimenkulleri alıyor olursanız, işi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. İşi bilenleri tenzih ediyorum. İşi bilmeyen bir gayrimenkul danışmanı arkadaştan alacak olursanız ya da mahalle emlakçısından alırsanız emin olun aylardır piyasada olan ve satılmayan evlere talip oluyor duruma geçebilirsiniz. Bu da sizin para kazanmanızın ya da alım yaparken hesaplı mülk almanızın önüne geçer. Fazladan para ödemiş olursunuz. Burada izleyeceğiniz adım şu olmalı. Önemli olan mal sahibinin kaç para istediği değil. Önemli olan alıcı olarak sizin cebinizdeki paranın büyüklüğü. 350 bin lira satış değeri olan bir eve cebinizdeki 50 bin lira, 200 bin lira kredi çekeceksiniz. 250 bin lira parayla teklif verirseniz o evi alma şansınız yok. Ama 350 bin satış değeri olan bir eve 310 bin lira satış verebilirsiniz. 315 bin lira değer verebilirsiniz. Bu fiyatları alma şansınız çok yüksek. Onun haricinde piyasaların biraz daha sakinleşmesini bekleyeyim derseniz 0.74 döneminde bu soruyu sorup halen bugün konut alamayan ve belki iner ümidiyle artık bekleyen, bana telefon açan konut alıcılarından biri durumuna geçiyor durumda olursunuz. İzleyeceğiniz adımlar çok basit. Size bütün hamleleri anlattım. Yapmanız gereken tek şey anlattığım adımları izleyip ifade ettiğim yollarla, ifade ettiğim yöntemlerle piyasaya çıkıp Konut alımına yöneliyor durumda olmanız. Hala aklınıza takılan sorular varsa aşağıda bir Facebook grubum var. Facebook grubuna gelerek oradaki canlı yayınlara katılarak aklınızdaki tüm soruların cevaplarını bana yönelterek orada cevap arayabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımda paylaşmış olduğum içerikleri anlık paylaşıyorum bazen. Bazen hikayelerde paylaşıyorum. Gelirseniz oradan da bilgi alabiliyor duruma geçersiniz. Orada da konu hakkında bilginiz olur. Veya Mustafa Bey ben çok fazla hani benim bekleyecek vaktim yok, zamanım yok derseniz aşağıya yine iletişime geçebilirsiniz. İletişime geçtiğinizde size danışmanlık ücretim noktasında bir şey bırakacağım, link bırakacağım, link vereceğim. Mevcut durumunuzda fikir alacağınız noktada bana bir danışmanlık ücreti ödersiniz. Sorunu çözüyor durumda oluruz ve sorunuzun cevabını almış olursunuz. Evet, Mustafa Elgün ben. Burada da yine yeni bir konuyu işlemiş olduk. Lütfen yeni bildirimlerden, yeni olaylardan, yeni videolardan haberdar olmak için şuradan aşağıdan kanala abone olun. Aşağıdan şuradan size tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalın kalitesini ve içeriklerin kalitesini arttırabilmek adına uyguladığım bir yöntem bu. Lütfen şuradan kanala abone olun, paylaşın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğenin. Şurada da Instagram adresim var. Instagram adresime gelin. Aşağıdaki Facebook grubuna gelirseniz de haftalık canlı yayınlardan bilgi sahibi olursunuz ve aklınıza takılan soruların da cevaplarını veriyor durumda olurum. Mustafa Elgün ben, İzmir'den sizlere bu videoyu çekiyorum. Yardımcı olabileceğim bir konu olursa lütfen yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.